Yaşamak istediğin mucize her neyse, size açıklamalarda bıraktığım bu duayı üç gün üst üste okuyun. Önce niyet edin, sonra salavat getirin, ardından Yüce Allah'ın ismiyle, Besmele ile başlayıp bu duayı üç gün, günün istediğiniz saatinde okuyun. Göreceksiniz ki dilediğiniz mucize, Allah'tan istediğiniz şey gerçeğe dönüşecek. Değerli dostlar, şunu unutmayın. Dualar bizim Allah tarafından yollarımızın açılmasının, kapıların aralanmasının yoludur. Dua ettiğimiz şey kapımızın önünde hazır bulunmaz. Ona erişebileceğimiz imkanlar ortaya çıkarılır. İşte bu mucize duayı üç gün yapın. Bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Sevdiklerinize bunu gönderin. Göreceksiniz ki daha da güçlü bir şekilde gerçekleşecek. Çünkü paylaşmak duanın sevabını size kazandırır. Kaydedin, paylaşın, her zaman kullanabileceğiniz harika bir dua veriyorum.